Hiç düşündünüz mü bir erkeğin sizi ilk gördüğünde neye dikkat ettiğini? Bugünkü videomuzda bir erkeğin bir kadında ilk fark ettiği on bir şeyi açığa çıkaracağız. Eğer kalıcı bir izlenim bırakmayı nasıl başaracağınızı bilmekten yorulduysanız veya erkeklerin kadınları nasıl algıladığını daha iyi anlamak istiyorsanız bu video sizin için. Stilinizden beden dilinize ve davranışlarınıza kadar nasıl öne çıkabileceğinizi ve daha fazla olumlu dikkat çekebileceğinizi anlamanıza yardımcı olacak unsurları ve incelikleri ele alacağız. Bir odaya girip erkeklerin sizin hakkınızda neye dikkat ettiğini bilerek bu bilgiyi avantajınıza kullanmayı hayal edin. Bu etkileşimlerinizi geliştirebilir ve özgüveninizi artırabilir. Peki erkeklerin sizi ilk bakışta nasıl algıladığından hiç emin olmadığınız oldu mu? Fark edilmeyen şeylerin veya doğru yaptığınız şeylerin ne olduğunu bilmek ister misiniz? Dinlemeye devam edin. Çünkü öğreneceğiniz şeyler kendinizi nasıl sunduğunuz ve nasıl algılandığınız konusunda dönüştürücü olabilir. Bu on bir şeyi öğrendiğinizde bir sonraki sefer bir erkeğin yanından geçerken sizin hakkınızda neye dikkat ettiğini tam olarak bileceksiniz. Bu nedenle dikkatli olun ve işaretleri takip edin. Hadi başlayalım ve bu on bir önemli noktayı birlikte keşfedelim. Hızla videoyu beğenmeye, kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Böylece bir sonraki güncellemeleri kaçırmazsınız. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. bir. Güzel görünen bir saç. Saçtan bahsedelim. Bu birçok erkeğin bir kadında hemen fark ettiği temel bir unsurdur. İyi bakımlı saçlar sadece görünümle ilgili değildir. Aynı zamanda kendine özen göstermenin ve özgüvenin göstergesidir. Temiz ve şekillendirilmiş saçlar, sağlıklı bir parlaklık ve taze bir kesim gibi ayrıntılar ilk izleniminizde büyük fark yaratabilir. Bu durumu hayal edin. Samimi bir kafede bir randevudasınız. Sohbet ederken yanınızdaki erkek saçınızın düzgünlüğünü ve doğal düşüşünü fark eder. Bu küçük detaylar görünüşünüzü özen gösterdiğinizi ve bakımınıza önem verdiğinizi gösterir. Hiç saç bakımının tüm fark yarattığı bir durum yaşadınız mı? Öte yandan saçınıza önem vermemek büyük bir itici güç olabilir. Ne kadar ilginç olursanız olun, iyi bir saç bakımı yapmak kendinize saygı duyduğunuzu ve kendinizi nasıl sunduğunuza değer verdiğinizi gösterir. Bu da özgüvenin bir işaretidir. Bu sadece çekiciliğinizi artırmakla kalmaz. Aynı zamanda sosyal etkileşimler için daha hoş ve çekici bir ortam yaratır. Peki ya siz saç bakımında olmazsa olmaz ipuçlarınız nelerdir? Yorumlarda paylaşın lütfen. iki. Tatlı gülümseme. Samimi bir gülümseme erkekler tarafından nasıl algılandığınızı önemli ölçüde etkileyebilir. Sıcak ve içten bir gülümseme dostlukla yaklaşılabilirlik ve olumlu bir tutum sergiler. Sizi daha hoş ve davetkar kılar. Erkekler samimi gülümseyen kadınlara doğal olarak çekilir. Çünkü bu anında bir bağlantı oluşturur ve etkileşimleri daha keyifli hale getirir.
Bu durumu hayal edin. Bir kahve dükkanındasınız. Siparişinizi vermek için beklerken yanınızda duran çekici bir adamı fark edersiniz. Menüye veya telefonunuza bakmak yerine göz teması kurar ve samimi bir gülümseme sunarsınız. O gülümsemenizi fark eder ve hemen karşılık verir. Gününüzü değiştirebilecek bir bağlantı anı yaratır. Bu basit gülümseme hareketi buzları kırabilir ve dostça bir sohbetin kapısını açabilir. Ayrıca sık sık gülümsemek mutlu ve pozitif bir insan olduğunuzu gösterir. Bu da son derece çekici özelliklerdir. Kim etrafında iyi hisler yayan biriyle olmak istemez ki, değil mi? Bu nedenle gülümsemenin gücünü asla küçümsemeyin. Bu başarılı bir etkileşimin ilk adımı olabilir ve kalıcı bir izlenim bırakabilir. En son ne zaman bir gülümsemeyi bir konuşma başlatmak için kullandınız? Yorumlarda bize bildirin lütfen. üç. Moda anlayışı. Moda anlayışınız kim olduğunuz hakkında çok şey söyler ve erkekler üzerinde bıraktığınız izlenimi önemli ölçüde etkileyebilir. Uygun ve iyi seçilmiş kıyafetler görünümünüze özen gösterdiğinizi ve ayrıntılara dikkat ettiğinizi gösterir. Bu durumu hayal edin. İş çıkışı sosyal bir etkinliğe gidiyorsunuz. Bu yüzden iş kıyafetlerinizi gündelik ama şık bir kıyafetle değiştirirsiniz. Etkinliğe vardığınızda çoğu insanın benzer şekilde giyindiğini fark edersiniz. İyi oturan kotlar, şık bir bluz ve stil sahibi ayakkabılar. Kendinizi rahat ve özgüvenli hissedersiniz ve bir erkekle sohbet etmeye başladığınızda o kıyafetinizin iyi düşünülmüş ve etkinliğe uygun olduğunu hemen fark eder. Görünümünüze özen gösterdiğinizi algılar. Bu da hayatınızın diğer yönlerine de özen gösterdiğinizi gösterir. Hiç kıyafet seçiminizin tüm farkı yarattığı bir durum yaşadınız mı? Yorumlarda bize anlatın. İyi giyinmek sadece etkinliğe ve oradaki insanlara saygı gösterdiğinizi göstermekte kalmaz. Aynı zamanda stiliniz, kişiliğiniz ve ayrıntılara verdiğiniz önemi gösteren güçlü bir mesaj da gönderir. Bir kelime bile söylemeden kıyafetleriniz sizin hakkınızda çok şey anlatabilir. Doğru kıyafet seçimi özgüveninizi arttırmanın yanı sıra pozitif dikkat çeker ve daha hoş ve unutulmaz etkileşimler sağlar. Peki ya siz iyi bir izlenim bırakmak için en sevdiğiniz kıyafet hangisi? Stil ipuçlarınızı yorumlarda paylaşın. Unutmayın, doğru kıyafeti seçmek harika bir performans için sahneyi kurmak gibidir. Bir sonraki dışarıya çıkışınızda parlamaya hazır mısınız? dört. Etkileyici bakışlar. Sıklıkla ruhun penceresi olarak adlandırılan gözler, duyguları ve niyetleri sözcüklerin sıklıkla yapamadığı şekilde iletebilme gücüne sahiptir. Göz teması, erkeklerin kadınlarda fark ettiği en güçlü sözsüz iletişim biçimlerinden biridir. İyi bir göz teması kurmak, özgüveni, ilgiyi ve samimiyeti gösterir. Bu durumu hayal edin. Canlı bir partidesiniz ve yeni tanıştığınız bir adamla sohbet etmeye başlıyorsunuz. O konuşurken göz teması kurarak söylediklerine gerçekten ilgi duyduğunuzu gösteriyorsunuz. Gözleriniz odada ya da telefonunuzda gezmiyor. Aksine ona dikkat ve saygı ile doğrudan bakıyorsunuz.
Bu sürekli temas, sosyal kargaşanın ortasında bile bağlantı ve samimiyet duygusu yaratır. İfade dolu gözler empati ve anlayışı iletebilir. Diğer kişinin değerli ve duyulduğunu hissetmesini sağlar. Basit bir bakışla geniş bir duygu yelpazesini ve daha derin bir bağlantı kurarak kendinizi onun hafızasında unutulmaz kılabilirsiniz. Hiç iyi göz temasının sihrini yaşadınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Peki ya siz göz teması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir etkileşimde fark edebileceğinizi fark ettiniz mi? Yorumlarda konuşalım. Basit bir bakış, anlamlı bir, unutulmaz anlar yaratmanın anahtarı olabilir. beş. Tarifsiz kokunuz. Kullandığınız koku ilk izlenimimizde derin bir etki yaratabilir. Hoş bir koku erkeğin dikkatini çekebilir ve hafızasında yer edebilir. Böylece sizinle ilgili olumlu bir bağlantı kurar. Bu durumu hayal edin. Romantik bir akşam yemeğinde bir randevudasınız ve parfümünüzün hafif, hoş kokusu havaya yayılıyor. Kokunuz sohbet boyunca zarif bir imza gibi arkanızda kalır ve randevunuzun aklında hoş bir iz bırakır. Koku duyusu anıların ve duyguların güçlü bir tetikleyicisidir. Belli bir koku, belli bir kişiye ve anıyla ilgili güçlü hatıralar yaratabilir. Hiçbir kelime söylemeden kullandığınız koku kişiliğinizin sessiz ama etkili bir ifadesi olabilir. Bir erkeğin dikkatini çekmek ve kalıcı bir izlenim bırakmak için sizinle özdeşen imza bir koku seçmek önemlidir. Doğru koku seçimi çekiciliğinizi artırabilir, kendinize güveninizi artırabilir ve genel etkileyiciliğinizi artırabilir. Peki ya siz, imza kokunuz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. altı. Beden dili. Beden dili söyledikleriniz kadar önemli olabilir. Hatta bazen daha fazlasıdır. Kendiniz hakkında söylediklerinizden daha fazlasını gösterir, duygularınızı ve niyetlerinizi iletebilir. Erkekler beden dili ipuçlarını sıklıkla bilinçaltında okur ve bu onların algılarını ve sizinle olan etkileşimlerini şekillendirir. Bu durumu hayal edin. Bir sosyal etkinliktesiniz ve bir erkeğin dikkatini çekmek istiyorsunuz. Beden dilinizi kullanarak ona ilginizi gösterebilirsiniz. Nazik bir gülümseme, hafifçe öne eğilmek ve açık duruş, sıcaklık ve ilgiyi gösterir. Ayrıca dikkatlice dinlemek ve yerinde baş sallamak onun söylediklerine değer verdiğinizi ve ona dikkat ettiğinizi gösterir. Beden dili sözsüz iletişimde güçlü bir araçtır. Erkekler kadınlarda özgüven, açıklık ve empatiyi beden dilleri aracılığıyla fark ederler. Çünkü bu nitelikler onları daha rahat ve değerli hissettirir. Bu nedenle beden dilinizi anlamak ve kontrol etmek, olumlu dikkat çekmek ve anlamlı etkileşimler yaratmak için önemli bir faktör olabilir. Beden dilinizi avantajınıza nasıl kullanıyorsunuz? Bizimle paylaşmak istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin.
yedi. Mizah anlayışı. İyi bir mizah anlayışı erkekler tarafından nasıl algılandığınızı önemli ölçüde etkileyebilir. Gülümseme, bariyerleri kıran ve anında bağlantılar yaratan evrensel bir dildir. Bir erkeği güldürebildiğinizde ya da onunla bir kahkahayı paylaştığınızda unutulması zor bir an ve bağlantı yaratırsınız. Bu durumu hayal edin. Bir akşam yemeği partisindesiniz ve konuşma geçmiş tatiller hakkında komik hikayelere dönüyor. Yabancı bir şehirde kaybolduğunuz veya yanlışlıkla yerel bir festivalde katıldığınız komik bir anekdotu paylaşıyorsunuz. Hikayeniz o kadar etkileyici ve komik ki yanınızdaki adam kahkahalara boğuluyor. Bu paylaşılan kahkaha anı sadece ortamı hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda sizinle ilgili pozitif bir anı yaratır. Hiçbir kelime söylemeden iyi bir mizah anlayışı hayatın iniş çıkışlarıyla başa çıkabildiğinizi ve anı nasıl keyif alacağınızı bildiğinizi gösterir. Bu özellikler erkeklerin takdir ettiği son derece çekici niteliklerdir. Buzları kırmak veya gergin bir durumu hafifletmek için mizahı en son ne zaman kullandınız? Bize yorumlarda anlatın. sekiz. Özgüvenli olmak. Özgüven bir kadının sahip olabileceği en çekici özelliklerden biridir. Erkekler kendine güvenen ve kendini sakin bir şekilde taşıyan kadınlara doğal olarak çekilir. Özgüvenli olduğunuzda bu beden dilinizde, konuşmanızda ve genel tavrınızda kendini gösterir. Bu durumu hayal edin. Bir ağ etkinliğindesiniz ve odaya girerken dik duruşunuzla, çevrenizdekilerle göz teması kurarak ve yeni insanlara kendinizi dostça ve kararlı bir şekilde tanıtarak dikkat çekiyorsunuz. Özgüveniniz sohbetlere katıldığınızda, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi paylaştığınızda ve başkalarını dikkatle dinlediğinizde belirginleşir. Özgüvenin etkileşimlerde nasıl fark yarattığını hiç fark ettiniz mi? Hikayelerinizi bizimle paylaşın. Özgüvenli bir kadın başkalarından onay aramak zorunda kalmaz. Çünkü kendi değerinin farkındadır ve kendi derisinde rahattır. Bu özgüven sadece onu daha çekici kılmaz. Aynı zamanda çevresindekilere de ilham verir. Erkekler özgüveni çekici bulur. Çünkü bu yetkinlik, bağımsızlık ve güçlü bir benlik duygusu gösterir. Bu nedenle özgüveninizi geliştirmek, çekiciliğinizi ve etkileşimlerinizin kalitesini önemli ölçüde arttırabilir. Önemli bir etkinlik veya toplantıdan önce özgüveninizi nasıl arttırıyorsunuz? İpuçlarınız varsa yorumlarda bizimle paylaşın. dokuz. Ses tonu farkı. Konuşma şekliniz, tonunuz, perdeniz ve modülasyonunuz erkekler tarafından nasıl algılandığınız üzerinde önemli bir etki yaratabilir. Hoş ve etkileyici bir ses dikkat çekebilir, özgüveni iletebilir ve akılda kalıcı bir izlenim bırakabilir. Bu durumu hayal edin. Bir sosyal etkinliktesiniz, bir adam sizinle konuşmaya başlıyor.
Konuşurken net ve sıcak bir ton kullanıyorsunuz. Doğal bir akış ve modülasyonla onu ilgisini çekiyor ve bağlıyor. Sesinizin bir konuşma üzerindeki etkisini hiç fark ettiniz mi? Deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Doğru ses tonu kelimelerinizi daha etkili hale getirebilir. Dinleyicinizin duygularına ve niyetlerine uygun şekilde hitap edebilir. Sakin ve sabit bir ses kontrol ve özgüven gösterirken canlı ve ifadeli bir ton sohbeti daha keyifli ve etkileyici hale getirebilir. Ayrıca diksiyonunuza dikkat etmek ve dolgu kelimelerden kaçınmak daha akıllı ve derli toplu olmanızı sağlar. Erkekler etkili ve özgüvenli bir şekilde iletişim kurabilen kadınlara çekilirler. Seslerini netlik ve karizma ile kullanarak kendilerini ifade eden kadınları takdir ederler. Bu nedenle sesinizin gücünü anlamak ve onu etkili bir şekilde kullanmak çekiciliğinizi artırabilir ve kalıcı bir izlenim bırakabilir. on. Pozitiflik. Hayata ve başkalarına karşı tutumunuz, erkekler üzerinde kalıcı bir izlenim bırakabilecek en dikkat çekici özelliklerden biridir. Pozitif ve iyimser bir tutum son derece çekici olabilir. Çünkü bu esnek, uyumlu ve etrafında bulunması hoş bir insan olduğunuzu gösterir. Bu durumu hayal edin. Arkadaşlarınızla rahat bir toplantıdasınız ve konuşma yaklaşan hafta sonu gezisi hakkında dönüyor. Siz heyecan ve merakla konuşmaya katılıyorsunuz. Planlar hakkında pozitif ve enerjik olduğunuzu gösteriyorsunuz. Tutumunuz odadaki genel ruh halini anında artırır ve çevrenizdeki insanlar pozitif enerjiden etkilenir. Pozitif bir tutumun nasıl çekici olabileceğini hiç fark ettiniz mi? Erkekler pozitif ve destekleyici bir partner arayışındadırlar. Hayatın zorluklarıyla başa çıkabilen ve birlikte keyifli anlar yaratabilecek birini isterler. Bu nedenle pozitif bir tutum sergilemek sadece sizi daha çekici kılmaz, aynı zamanda daha güçlü ve sağlıklı ilişkiler kurmanıza da yardımcı olabilir. Hayatın iniş çıkışlarına karşı pozitif tutumunuzu nasıl koruyorsunuz? on bir. İlgili ve kibar davranış. Erkekler kendilerini değerli ve duyulmuş hissettiren kadınları fark eder ve takdir ederler. Başkalarına karşı nazik ve ilgili olmak, erkeklerin dikkatini çeken ve kalıcı bir izlenim bırakan en önemli niteliklerden biridir. Bu durumu hayal edin. Bir arkadaş toplantısındasınız ve grup içinde biri kendini biraz dışlanmış hissediyor. Siz o kişiye yönelip sohbete dahil olmasını sağlayarak ilgisini ve nazik tavrınızı gösteriyorsunuz. Bu sadece o kişiyi değil, aynı zamanda çevrenizdeki erkekleri de etkileyebilir. Çünkü bu davranış empati, şefkat ve sosyal duyarlılığınızı gösterir. İlgili ve nazik davranışların nasıl fark yaratılabileceğini hiç yaşadınız mı? Deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Nazik ve ilgili olmak erkeklerin aradığı önemli bir özelliktir. Çünkü bu sadece çekici kılmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin ve anlamlı bağlantılar kurmanın kapısını açar. Bu nedenle başkalarına karşı nazik ve ilgili olmayı bir öncelik haline getirin. Bu daha pozitif ve ödüllendirici etkileşimlere yol açabilir. Buraya kadar dinlediyseniz stoizm ile gelişmeye ve farklı bir insan olmayı gerçekten istiyorsun demektir. Lütfen daha fazlası ve diğer insanlardan farklı olmak için kanala abone ol.
İlişkiler hakkında daha fazla içerik için ve kişisel gelişim için bu gibi konular hakkında hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için bildirim ziline basmayı unutma. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.